Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre dünyada yılda on sekiz milyon insan kalp hastalıklarına bağlı hayatını kaybediyor. Kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Aziz Karabulut, kalp hastalıklarının bütün dünya ölümlerin, kayıpların bir numaralı sebebi olduğunu söyledi. Doktor Karabulut, Covid on dokuz pandemisinin en yaygın olduğu bütün dünyayı sarstığı dönemlerde bile bu durum yine böyle olduğunu değişmediğini ifade etti.
Böyle bu tip günlerde bunları daha iyi vurgulayarak, tekrar ederek bu konu, bu konulara dikkati çekmemiz lazım. Kalp ve damar hastalıkları ve bunlara bağlı ölümler genelde işte kalp krizleri, beyinle ilgili, yani damarların beslediği bütün organlarla ilgili e, hastalıklar netice itibariyle kalp ve damar hastalıkları grubuna girer. E, herkes kalp ve damar hastalığı için potansiyel bir aday. Fakat bazı durumlarda, bazı özel durumlarda bu riskler artmakta. Örneğin e, ailede genetik olarak kalp hastalığı görülme olasılığı eğer fazlaysa bu kişilerin diğer kişilere oranla kalp ve damar hastalığına yakalanma oranı daha yüksek. Şeker varsa daha yüksek, tansiyon varsa daha yüksek, kolesterolü yüksekse yine kalp ve damar hastalığına yakalanma oranı, olasılığı daha yüksek. Kişi hareketsizse, kiloluysa diğer kişilere oranla kalp ve damar hastalığına yakalanma oranı daha yüksek. Bakın bu saydığım faktörler içerisinde pek çoğunu kendimiz kontrol edebileceğimiz faktörler. Örneğin kilo vermek elimizde, tansiyonumuzu uygun ilaçlı veya ilaçsız yöntemlerle düşürebilmek bizim elimizde. Diyet yaparak kolesterolümüzü düşürmek, diyetle düşmüyorsa ilaçlarla kolesterolümüzü düşürmek en azından yapabileceğimiz şeyler. Yani kalp ve damar hastalıklarına potansiyel olarak yakalanabileceğimiz durumları azaltmaya çalışmak, riskleri azaltmaya çalışarak kalp ve damar hastalıklarından hem kendimizi hem toplumumuzu hem bunun getireceği yükten, hem maddi yükten hem de toplumda oluşturduğu psikolojik yükten toplumumuzu korumak için elimizden gelenleri yapmak zorundayız. İşte bu gibi günlerde bize bunun için fırsatlar vermekte. Özel günler her zaman önemli. Fakat dediğim gibi kalp hastalığı bütün dünyada bir numaralı ölüm sebebi olduğu için e, ölüm ve sağlık kaybı sebebi olduğu için bu işi sadece bir güne sığdırmamak gerekiyor. Bu yirmi dokuz Eylül'deki Dünya Kalp Günü'nü Sık aralıklarla, yani sadece yirmi dokuz Eylül oldu bitti değil de daha fazla çok de, her, her günü bir kalp günü olarak almak zorundayız. Söylemem gereken şu, nasılsa kalp hastalıklarından ölüm veya kayıplar bir kader, bütün dünyada bir numaralı ölüm sebebi, e, böyle geldi böyle gider deyip kanıksamamak gerekiyor. E, ve tekrar etmek istediğim şu, hem hekimlere hem topluma hem de hükümetlere bu görev düşüyor. Çünkü uzun vadeli hem ülkenin ekonomisi bundan etkilenecektir, hem insanların, toplumun sağlığı, psikolojisi bundan etkilenecektir. Yani toplumsal politikalar, toplumsal sağlık politikaları, ülke çapında sağlık politikaları geliştirip e, halkımızın sağlığını korumamız gerekiyor. Bir güne özel olmaması gerekiyor.